Biz bu sabah geldik Midilli Adası'na, Yunanistan'ın Midilli Adası'na ve e, burada ne var ne yok diye gezinirken bir anda iskelede mülteciler kalabalıklaştı ve gemiye doğru yürümeye başladı. Biz de ilk başta tam olarak ne olduğunu anlamamıştık ama sonradan bazılarıyla konuştuk. Şunu söylüyorlar: buraya gelen yaklaşık on ay önce, sekiz ay önce, beş ay önce veya yeni gelenler de var tabii ki. Buraya gelenler Moria kampında kaldıklarını ve artık burada olmaktan sıkıldıklarını, bir an önce Atina'ya gitmek istediklerini söylüyorlar. Dolayısıyla dün akşam bir geminin Midilli Adası'ndan Atina'ya iki yüz kişiyle üç yüz kişi arasında göçmen götürdüğü ifade ediliyor. Bu ifade göçmenlerin, buradaki şimdi e, iskelede bulunan göçmenlerin ifadesi. E, onu duydukları için, kendi aralarında da bu bilgiyi paylaştıkları için herhalde toplandılar. Bu saat itibariyle iskeleye geldiler. Az önce burası çok kalabalıktı, hala kalabalık ama Yunan polisi müdahale etti. Tam e, gemiye yakın bir noktaya kadar geldiklerinde Yunan polisi müdahale etti. O müdahale de devam ediyor zaten. Barikat kurmuş durumda zaten polis şu anda. Siz de görüyorsunuz, e, yolun ortası polislerle dolu, orası kapatıldı. Mülteciler geri püskürtüldü. Yaklaşık yedi sekiz yüz metre geriye püskürtülmüş durumda şu anda. Bazıları da zaten dağıldı. E, aslında çok kalabalıktı burası. Sürekli e, slogan atıyorlar. Azadi, Azadi şeklinde sloganlar atıyorlar burada. Dediğim gibi biz sabah gelmiştik Midilli Adası'na. E, gümrükten geçerken e, dört beş gazeteci arkadaş olarak gelmiştik. Gümrükten geçerken bizi uzun süre burada beklettiler. Çok e, farklı işlemlerden geçirdiler. Özellikle bütün ekipmanlarımız kayıt altına alındı burada. E, yine parmak izlerimiz alındı. Daha sonrasında iki saat, iki buçuk saat kadar bir bekleme süresinden sonra ancak biz gümrükten geçtik ve e, Midilli merkezinde e, ne var ne yok diye bakmaya başladık. O aslında tek tük göçmenler vardı burada. Onları gözlemlemiştik. Ee, biraz dolaşmıştık, gözlemlemiştik. Ama ne olduysa dediğim gibi bundan on beş dakika, bakın şimdi gene anons e, slogan atmaya başladılar. Polis tabii onları püskürtmeye çalışıyor. E, onlar da bağırıyorlar, slogan atıyorlar. Biraz önce özellikle Azadi, Azadi şeklinde slogan atıyorlardı. Yunan polisi gemiye yaklaşmalarına kesinlikle izin vermiyor. Bizim bulunduğumuz noktadan yaklaşık yedi sekiz yüz metre ileride büyük bir gemi var. Yolcu ve e, araç taşıyan büyük bir gemi var. O gemi zaten Atina'ya gidiyordu. İşte kaçaklar zaten biliyorsunuz Türkiye'den, e, Türkiye'den özellikle Çanakkale'nin Ayvacık ilçesinden, yine Balıkesir'in Ayvalık e, ilçesinden buraya geliyorlardı. E, nasıl geliyorlardı? Lastik botlara binerek geliyorlardı. E, özellikle Çanakkale'nin Ayvacık ilçesi sahillerinden lastik botlara biniyorlar. O botlar Midilli'ye geliyor. Midilli'nin Skala bölgesine geliyor. Molivos Petra plajı, Molivos sahili bu noktalara çıkıyor. Daha sonrasında işte burada e, Yunan polisi tarafından e, Midilli merkezindeki Moria kampına götürülüyorlar. Bazılarının kabul işlemleri yapılıyor. Bazılarınınki yapılmıyor tabii ki. Biraz önce konuştum. Şunu çok merak ediyordum. Adanın nüfusuna baktım. seksen beş bin civarı bir nüfus gözüküyor. Peki dedim, göçmenlere sordum. Burada şu anda kaç kişi var? Onların ifadesini iletiyorum. Tabii ki teyide muhtaç bir bilgi ama yirmi yirmi beş bin kişiden bahsediyorlar. Başak Şengül. Şu anda da oturdular yere, görüyorsunuz. Oturma eylemi yapıyorlar. Bir bölümü püskürtüldü ama büyük bölümü de yine burada oturarak gitmemekte ısrar ediyorlar. Ama hemen arkasında da Yunan polisi yolu kapatmış durumda. Onları ikna etmeye çalışıyor. Bakalım e, ne olacak biz de bilmiyoruz ama dün akşam dediğim gibi buradan bir gemiyle Atina'ya çok sayıda göçmenin gittiğini söylüyor göçmenler. Buradaki göçmenler, Midilli Adası'ndaki. Bu yüzden de şimdi toplanıp iskeleye geldiklerini, feribota, gemiye binmek istediklerini söylüyorlar. Ama Yunan polisi kesinlikle buna müsaade etmedi. Gemiye biraz yaklaştıklarında, yaklaşık yüz elli iki yüz metre yaklaştıklarında hemen geri püskürtüldüler. Eee Burada iskelede şunu da gördük. Bir e, NATO gemisi var. Sahilde o bağlı. Az önce zaten rıhtımdan kalabalık yürürken yaklaşık bin kişi o geminin yanına gitti. Şimdi o gemiyi gösteriyoruz size. Kameraman arkadaşım Güven Usta size o gemiyi gösteriyor. NATO gemisi. Bu da bu bölgede zaten uluslararası sularda görev yapıyor. O geminin hemen önünde de zaten bir tane Yunan gemisi var yine ayrıca. Dediğim gibi burada e, çok sayıda göçmen var. Yaklaşık yirmi yirmi beş bin göçmenden bahsediliyor. Moria kampının tıklım tıklım dolu olduğu söyleniyor. İşte görüyorsunuz arkamda yere oturmuş durumdalar. Yunan polisinin şu anda burada bir sert müdahalesini görmedik açıkçası. Ama ısrarla geriye doğru püskürtmek için e, müdahalede bulunuyorlar. E, bir bölümü dağıldı. Yani burası yaklaşık bin kişiden belki fazla göçmen vardı. Bir kısmı dağıldı ama ısrarla bir kısmı hala daha burada direniyor. Gitmemek için direniyor. Yunan polisi de onları e, şu anda aslında bekliyor sadece. Barikat kurdu, ilerlemelerine izin vermiyor. Biz de şöyle ön tarafa doğru, polislerin bulunduğu tarafa doğru aslında bir yürürsek onları da size göstermiş olalım. Yolun hemen sol tarafında e, kameraman arkadaşım sol tarafına dönerse Yunan polisinin de burada gördüğünüz gibi bir barikat kurduğunu size ifade etmek istiyorum. E, şu anda bekliyorlar, bir şey yapmıyorlar tabii ki. Geriye gitmelerini istiyorlar. E, göçmenlerin kesinlikle bu tarafa geçip herhangi e, bir taşkınlık yapmasına müsaade etmiyorlar. İleride bir gemi var. O gemi Atina'ya gidiyor. Midilli Adası'ndan Atina'ya seferler yapıyor. E, o seferlere dahil olmak istiyor göçmenler. Yani bin kişi bir anda nasıl oldu? Sahildeydik biz. Yani Yani tek tük insanlar vardı. on kişi, yirmi kişi, o kadar insan vardı ama bir anda bin bin beş yüz kişi toplandı. Buradan sahilden yürüyerek ileriye doğru devam etti. İleride zaten şu anda buradan bu açıdan gösteremiyoruz ama ileride büyük bir gemi var. Büyük bir yolcu gemisi var. Yunan polisi sadece bekliyor. Ee, geriye gitmelerini istiyor göçmenlerin. Özellikle burayı e, terk etmelerini bekliyorlar. Burada tabii e, şu anda ya, yapabileceğimiz yayında bu kadar. E, gördüğünüz gibi göçmenler gene harekete geçti. Polisin üstüne doğru gidiyor. Evet, polis barikat kurdu. Bakalım nasıl bir müdahalede bulunacak bilmiyoruz ama göçmenleri, evet, itiş kakış başladı. Buradan püskürtmek istiyor. Yunan polisi üzerlerine doğru göçmenler hareket etti. Yunan polisi kesinlikle izin vermiyor. Çünkü e, ileride aslında dediğim gibi tekrar ifade etmek istiyorum. Bir gemi var. Göçmenlerin tek hedefi o gemiye ulaşmak. Ama bugün böyle bir sefer var mı yok mu bilmiyoruz. Dün buradan bir geminin iki yüz üç yüz göçmeni alarak Atina'ya götürdükleri söylendi. Zaten bu göçmenlerin Midilli Adası'na gelmesindeki amaç da burası bir basamak onlar için, Avrupa'ya açılan bir kapı. Midilli'den aslında Atina'ya giderek Atina üstünden de Avrupa'nın çeşitli ülkelerine ulaşmak aslında onların hedefi. İşte bu yüzden bu kadar e, direnç gösteriyorlar. O gemiye binmek, Atina'ya gitmek için. Evet, ama kabulü yapılıp da burada bir sene, bir buçuk senedir bekleyen göçmenler olduğunu söyledik. İşte zaten buradaki göçmenlerin isyanı da o. Diyorlar ki Midilli'yi bir an önce, Midilli'den artık gitmek istiyoruz. Buradaki tek çözüm de bu gemiye binip önce Atina'ya ulaşmak, oradan da Avrupa'nın çeşitli ülkelerine, özellikle Almanya gibi, İngiltere gibi Avrupa'nın büyük ülkelerine gitmek istediklerini söylüyorlar. Ama dediğim gibi onlar istiyor diye bu tabii ki hemen olmuyor. Ee, burada bir prosedür var. O prosedürün içeriğini tam olarak bilmiyorum. Biraz detaylıca anlatmaya çalıştım ama onlara nasıl izin veriliyor bilmiyorum. Çünkü bir grubun gittiğini söylediler. Dün bir geminin buradan iki yüz üç yüz göçmeni götürdüğünü söylediler. Şu anda evet bir müdahale başladı. Evet, polis müdahaleye başladı. Şu anda polis, evet, ciddi bir müdahale başladı burada. Dağılıyor, göçmenler de dağılıyor. Sizin de gördüğünüz gibi bir anda polis joplarla artık müdahale etmek zorunda kaldı. Yere düşenler var gördüğünüz gibi. Evet, e, müdahale müdahale başladı. Dağıtıyor artık polis. Bir kısa müdahale oldu. Şimdi gene polis artık direniyor burada sol tarafımızda. Onlar bağırıyor. Moriana kampından mutlu olmadıklarını, memnun olmadıklarını söylüyorlar. Polis de dediğim gibi biraz bekledi. Dağılsınlar istedi ama bir türlü dağılmayınca da biraz bir müdahale oldu. Kısa sürdü o müdahale ama zaten o müdahale sonrası da dağıldıklarını söyleyebilirim. Şu anda